Gece Henry ve Gordon James'le yalnızdı. Şişman kontrolör hakkında iyi düşünmeye başlamışsa da diğer lokomotiflerle konuşma bir şekilde hep ayakkabı bağlarına geliyordu. "Seni beladan kurtarmak zorunda kaldıkları günü hatırlıyor musun James?" diye dalga geçerlerdi. James de onlara karşılık vermek için tünele kapatılan ya da yamaçta kalan lokomotiflerden bahsederdi ama onu dinlemezlerdi.
Çok konuşuyorsun küçük James, Benim gibi güçlü bir makinenin söyleyeceği çok şey var.
dedi Gordon.
Burada ekspres çekebilen tek lokomotif benim. Ben burada yokken iki lokomotif kullanıyorlardı. Düşün işte. Yıllardır ekspres çekiyorum. Bir kez bile yolumu kaybetmedim. Bu yolu adım gibi ezbere biliyorum.
Her akıllı makine şunu bilirdi. Sinyalizasyon memurunun görevi lokomotifleri doğru raylara yönlendirmekti. Ama Gordon o kadar gururluydu ki bunu unutmuştu.
"Uyan James,"
dedi Gordon ertesi sabah.
"Neredeyse ekspres saati geldi. Sen ne yapıyorsun? Sıradan işler mi? Aa tabii. Hepimiz bir yerden başlamalıyız değil mi? Hadi şimdi koş ve vagonlarımı getir. Sakın geç kalma."
James Gordon'un vagonlarını almaya gitti. Her biri yeni boyanmış, pırıl pırıl parlıyordu. Onlara çarpmamaya dikkat etti ve vagonlar sevinçle şarkı söyleyerek onu istasyona kadar izledi. "Yola çıkıyoruz, yola çıkıyoruz."
Keşke sizinle gelebilseydim. Ben de ekspres çekmeyi ve raylarda rüzgar gibi uçmayı çok isterdim.
Gordon büyük bir gürültüyle buharlar saçarak trene bağlanmaya hazırdı. Şişman kontrolör de diğer önemli insanlarla birlikte trendeydi. Ve kondüktörün düdüğünü duyar duymaz Gordon hareket etti.
"Bana baksana, bana baksana!"
diye pufladı ve vagonlar peşi sıra ilerledi.
Düt düt düt, düt düt düt. Hoşça kal küçük James. Yarın görüşürüz.
James trenin gözden kayboluşunu izledi ve işinin başına döndü. Birkaç yük vagonunu kendi raylarına itti ve başka bir trenin vagonlarını bağlamaya gitti. James tüm vagonları platforma getirmişti ki homurdanan bir ses duydu. Baktığında fark edilmeden istasyona girmeye çalışan Gordon'u gördü.
Merhaba Gordon, yarın oldu mu?
Diye sordu James. Gordon cevap vermedi. Hışımla buhar püskürtmekle yetindi.
Yolunu mu kaybettin Gordon?
Dedi James.
Hayır, yolumu kaybettirdiler. Ana hattan dönüş hattına geçirmiş biri beni. Döne döne buraya geri geldim.
Belki de ezberin yanlıştır,
dedi James. Bu arada bütün yolcular kızgın bir halde bilet satış ofisine yöneldiler. "Paramızı geri istiyoruz!" diye bağırdılar. Ama şişman kontrolör bir treylerin üstüne tırmandı ve kondüktörün düdüğünü çaldı. O kadar yüksek çaldı ki herkes dönüp ona baktı ve onlara hemen yeni bir tren sözü verdi.
Gordon bunu yapamaz dedi. Bizim için çeker misin James?
Elbette efendim, denerim.
Böylece James'i bağladılar ve herkes trene bindi.
Sana güveniyorum James,
dedi şişman kontrolör.
Hadi gelin, hadi gelin
diye pufladı James. Bizi güzel çekiyorsun, bizi güzel çekiyorsun diye şarkı söyledi vagonlar. Köprüler ve istasyonlar geçti. Yolcular neşelendi ve kısa sürede istasyona girdiler. Herkes James'e teşekkürler dedi ve şişman kontrolör çok etkilenmişti.
Aferin sana dedi. Arada sırada ekspres çekmek ister misin?
Evet, lütfen dedi James.
Ertesi gün döndüğünde Gordon yük vagonlarını itiyordu.
Değişiklik olsun diye rahat bir iş istedim dedi. Bu vagonlara nasıl davranılacağını öğretiyorum. O yolcu vagonlarıyla başarılı olmuşsun diye duydum. Onlara günlerini göstereceğiz.
Ve vagonlarını hafifçe itti. James ve Gordon artık iyi arkadaşlar. James bazen Gordon dinlenebilsin diye ekspresle yola çıkıyor. Gordon asla ayakkabı bağlarından bahsetmiyor ve her ikisi de yük vagonları konusunda hemfikir.